Sadece başarılı bir insan olmaya değil, değerli bir insan olmaya çalışın. Hepimiz hayatımızda başarılı olmak isteriz. Büyük işler başarmak, hedeflerimize ulaşmak ve zirveye çıkmak. Ama sorulması gereken asıl soru şu: başarılı olmak yeterli mi? Hayatımızda gerçekten iz bırakmak, unutulmaz bir insan olmak için sadece başarı yeterli mi? Başarı çoğu zaman maddi kazançlarla, unvanlarla veya sosyal statüyle ölçülür. Ancak bu unsurlar zamanla unutulur. Gerçekten önemli olan nasıl bir insan olduğunuzdur. İnsanların sizinle ilgili hatırladığı şey banka hesaplarınızın büyüklüğü değil, onlara nasıl hissettirdiğinizdir. Albert Einstein bir keresinde şöyle demişti: Başarılı bir insan olmaya çalışmayın, değerli bir insan olmaya çalışın. Peki değerli bir insan olmak ne demektir? Değerli bir insan başkalarına ilham verir. Onları cesaretlendirir, bilgisiyle ve sevgisiyle hayatlarına dokunur. Yardım etmeyi, paylaşmayı ve insanlara faydalı olmayı ön planda tutar. Değerli bir insan, başkalarının hayatına anlam katan kişidir. Başarı kısa vadeli olabilir ancak değer kalıcıdır. Bir insanın ne kadar değerli olduğu, çevresine kattığı anlamla ölçülür. Bunu yapmanın en iyi yolu da başkalarına fayda sağlamaktır. Bir düşünün, hayatınızdaki en değerli insanlar kimler? Büyük ihtimalle size destek olanlar, sizi anlayanlar, zor zamanlarınızda yanınızda duranlar, bir şeyler öğretenler. İşte siz de böyle biri olabilirsiniz. Değerli bir insan olmak için içtenlikle, karşılıksız olarak iyilik yapmayı alışkanlık haline getirmelisiniz. Küçük bir tebessüm, bir teşekkür veya bir selam bile bazen insanların hayatında büyük değişiklikler yaratabilir. Hayatınızdaki insanlara sevgi ve saygıyla yaklaşın, empati kurun ve onların duygularını anlayarak hareket edin. Gerçekten değerli olmak için sadece bireysel başarılar değil, topluma katkı sağlamak da önemlidir. Toplum için faydalı bir birey olmak, sosyal sorumluluklar almak ve başkalarının hayatını güzelleştirmek için çaba göstermek, insanın değerini artıran şeylerdir. Unutmayın, siz sadece kendiniz için değil, aynı zamanda çevrenizdekiler için de varsınız. Zamanınızı ve enerjinizi sadece kariyerinize ya da maddi kazançlara harcamayın. Ailenize, dostlarınıza, sevdiklerinize zaman ayırın. Onların mutluluğu ve gelişimi için katkıda bulunun. Birine destek olduğunuzda, birine yol gösterdiğinizde, bir hayatı değiştirdiğinizde, işte o zaman gerçekten değerli bir insan olursunuz. Sonuç olarak bugünden itibaren sadece başarıyı değil, aynı zamanda anlamlı bir yaşamı da hedefleyin. İnsanlara nasıl yardım edebileceğinizi, nasıl iz bırakabileceğinizi düşünün. Ne kadar değerli olursanız, başarı da zaten kendiliğinden gelecektir. Unutmayın.
Başarı bir hedef olabilir. Ancak değerli olmak bir yaşam biçimidir. Gerçek miras, ardınızda bıraktığınız güzel izlerdir.